İyi dersler. <laughs> Bugünkü konumuz basit makineler. Basit makinelerden bahsedeceğiz. Peki nedir basit makine? Günlük hayatımızda işi kolaylaştırmak için kullandığımız her türlü alet, edevata biz basit makine diyoruz. Peki örnek verirsek ne örnek verebiliriz? Evde kullandığımız makaslar, cımbızlar, pense, makara, dişliler, hatta vida bile basit makinedir. Basit makineleri tek tek ele alacağız. Tek tek e, neyden nasıl kazanç sağladığımızdan bahsedeceğiz. Peki genel baktığımız zaman basit makinede ne kazanırım, ne kazanç sağlar bana? Önce ondan bahsetmek istiyorum. Basit makine dediğim şey bana kuvvetten kazanç sağlar. Günlük hayatta herhangi bir aleti, mesela bir kutuyu taşımak istiyorum, kaldırmak istiyorum diyelim. Bir kuvvet uygulayacağım. F gibi bir kuvvet uygulayacağım kutuyu kaldırmak için. Ben bu kutuyu daha az kuvvetle kaldırmak istediğim zaman bir makara kullanabilirim. Şöyle bir tane hareketli makara kullanabilirim. Ve ne yaparım? Kutuya uyguladığım kaldırma kuvvetini, kaldırmak için uyguladığım kuvveti azaltırım. Benim bu işime yarıyor aslında basit makineler. Bunun gibi türevi birçok örnek verebilirim. Peki kuvvetten kazanç sağladığım zaman benim yaptığım iş değişir mi? Yani işten, hatta şunu söyleyelim, enerjiden kazanç sağlar mıyım? Hayır. Yaptığım iş aynı olduğu için. İşin tanımı neydi? Kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Şimdi ilkinde de ben kutuyu kaldırdım, ikincisinde de ben kutuyu kaldırdım. Yaptığım işin tanımı aynı. Tanımı aynı olduğu gibi ikisinde de, makineli de makinesiz de yaptığım işin büyüklüğü de aynı. Şunu demek istiyorum. Ben kuvvetten kazanç sağlarken yoldan kayıp sağlıyorum. Yoldan kazanç sağlarken de kuvvetten kayıp sağlıyorum ve bu sayede bu omega değişmiyor. İş hep aynı rakamda kalmış oluyor. Peki işten kayıp yok. Enerji kayıp ya da kazanç yok. Enerjiden kayıp ya da kazanç var mı? Enerji, enerjideki değişim işi veriyordu. O zaman enerjiden de bir kazanç söz konusu değil. Yani basit makinenin aslında yaptığı iş şu. Sadece daha az kuvvet uygulamamı sağlıyor. Şimdi birkaç basit makine örneğiyle devam edelim. Ha, bu arada basit makinelerde hep kullandığım bir prensip var. Onu da yazayım. Aklımızda bulunsun, ileride işimize yarayacak. Kuvvet çarpı kuvvet kolu. Yani kuvvet kolu ne demek öğretmenim? Kuvvet, uyguladığım kuvvet çarpı kuvvetin denge noktasına olan uzaklığı. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük koludur.
Yani taşıdığım şeyin denge noktasına olan uzaklığı, taşıdığım yükün denge noktasına olan uzaklığı. Bunu basit makinelerde çok kullanacağız. O yüzden aklımızda bulunsun diye yazıyorum. Benim ilk basit makinem kaldıraç. Nedir kaldıraç? Bunları parklarda görüyoruz kaldıraçları, tatravalli. Ne oluyor? Bir tarafına bir kişi biniyor, diğer tarafına başka bir kişi biniyor ve denge sağlamaya çalışıyoruz. Bir yukarı çıkarken diğeri aşağı iniyor, diğeri yukarı çıkarken diğeri aşağı iniyor. Kaldıraçlara ne örnek verebiliriz? Mesela sadece tatravalli mi? Hayır, ceviz kıracağı bir kaldıraç. Cımbız da bir kaldıraç. Mesela bir cımbızım vardı benim burada. Denge noktası burası. Şimdi benim çizdiğim kaldıraçın denge noktası, biz denge noktasını genelde üçgenle gösteririz. Şurası. Çizdiğim kaldıraçımın denge noktası. İkinci bir kaldıraç daha çizmişim. Sonra ona değineceğim. Şimdi kaldıraçların denge noktası ortada mı olmak zorunda? Hayır. Dengesi burası. Cımbızların denge noktası burası. Kuvveti buradan uyguluyorum. Yük de burası. Mesela kalemi kaldıracağım diyelim. Kalemi kaldıramayabilirim. Kapağını kaldıracağım diyelim. Kuvvet, yük ve denge noktası. Prensibimiz bu. Şimdi bir denklem kuralım şu kaldıraçım için. Nasıl bir denklem kurabilirim? Şimdi isterseniz denklem kurarken tork prensibinden faydalanabilirsiniz. Bu nereye döndürüyor, bu nereye döndürüyor diye. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Hayalinde bir çizgi çizersin denge noktasından şöyle yukarıya doğru hayali bir çizgi çizersin. Çizginin bu tarafında kalan kuvvetlere bakarız. Şimdi G dediğim kuvvet ağırlıktır ve aşağıya doğrudur, değil mi? Güzel. Çizginin bu tarafında kalan kuvvetlere bakalım. Aşağıya doğru G var. G. Başka bir kuvvet yok. G çarpı kuvvet çarpı kuvvet koluydu. G'nin dengeye uzaklığı D. D daha iki D. G çarpı iki D. Çizginin bu tarafında başka bir şey kalmadı. O zaman eşittir diyorum. Çizginin diğer tarafına geçiyorum. F kuvvetinin yönünü göstermiş. Kuvvet çarpı F çarpı kuvvetin denge noktasına uzaklığı yani iki D. Bakıyorum şimdi sadeleştirdiğim zaman G D F D'ye eşitmiş. O zaman bu kaldıraçım için G ile F birbirine eşitmiş dengede. Güzel. Denge merkezi daima ortada olmak zorunda değil dedim. Peki öğretmenim denge merkezi başta olursa ne olur? Hemen onun için de bir bakalım nasıl oluyormuş. Denge merkezim şöyle başta olsun. Ortada da G dediğim bir yüküm var. Neydi? Ağırlık aşağıya doğruydu. Hemen çizelim G aşağıya doğru. Şimdi buna bakıyorum. Denge merkezi burada. Dolayısıyla diğer tarafta bir şey yok. İstersen torkla nereye döner diye sağ el kuralıyla bak. İstersen de şimdi öğreteceğim yöntemle bak. Şimdi denge merkezi burada. Bu tarafta hiçbir rakam yok. O zaman sıfır diyelim. Eşittir. Kuvvetim benim G. Şuradaki ağırlığım benim G. G çarpı G'nin denge merkezine uzaklığı ne kadarmış? X. G çarpı X.
Şimdi bakıyorum bir kuvvetim daha var F ama yönü ters, yukarıya doğru. Eksi diyorum yukarıya doğru olduğu için. F çarpı F'in denge noktasına uzaklığı gerekiyor bana. O zaman denge noktasına uzaklığı şurası değil mi? Yani Y değil, X artı Y. Öğrenci genelde şu hatayı yapıyor. F çarpı Y diyor. Hayır. F çarpı X artı Y. Ne yapabilirim? Şunu eşitliğin diğer tarafına atarım. F çarpı X artı Y eşitmiş G çarpı X'e. Bunun için de böyle bir eşitlik oluşturmuş olurum. Kaldıraçlarımızda bu eşitliği kuvvet çarpı kuvvet kolu prensibinden çok rahat bir şekilde oluşturabiliyoruz. Hemen bakalım. Bana soruda, <laughs> soruyu yazmamışım. Bana soruda G'nin kaç F olduğunu sorsun. Kaç F olduğunu soruyor. Hemen çözmeye başlıyorum. Güzel bir kalem bulayım önce. G dediğim şey şu. Ağırlık daima nereye doğruydu? Yere doğruydu. Hemen G'yi çizelim. Denge merkezim de benim şurası. Ne yapıyordum? Hayali bir çizgi çiziyordum. Hemen çizelim hayali çizgimizi. Bu taraftaki kuvvete bakıyorum. G çarpı G'nin denge merkezine olan uzaklığı kaç D? bir, iki, üç D. G çarpı üç D. Şimdi bu tarafta bir şey kalmadı. O yüzden ben ne diyorum? Eşittir. Bu tarafa geçiyorum. Bu tarafta iki ayrı kuvvetim var. Önce bundan başlayayım. F çarpı F'in uzaklığı bir, iki, üç D. F çarpı üç D artı, aynı yönlü olduğu için artı. Eğer bunun yönü yukarı olsaydı eksi diyecektim. Artı iki F çarpı çarpı bir, iki, üç, dört D. Hemen yazalım. üç G D. üç G D eşitmiş üç F D artı dört kere iki sekiz, sekiz F D. O zaman üç G D sekiz, üç daha on bir, on bir F D'ye eşitmiş. Bana sadece G'yi soruyor. O zaman G'yi yalnız bırakırım. Ne olur? on bir F D bölü üç D'yi bu tarafa atarım. üç D burada D'ler gider. G on bir bölü üç F'miş. Kafamdan attığım için kesirli çıktı. Her zaman böyle kesirli çıkmaz. Kaynaklarda daha e, mantıklı rakamlar çıkar. Peki bir sonraki basit makinem ne benim? Makara. Makara ne işimize yarar? Makaranın bir kere üç çeşidi var. Sabit, hareketli, bir de palanga dediğim bir çeşidi var. Bunlardan bahsedeceğim.
Şimdi ilk önce sabit makaradan bahsetmek istiyorum. Nedir sabit makara? Ne işime yarar? Sabit makara dediğim şey, makaranın bir duvara, herhangi bir hareketsiz bir bölgeye çakılmasıyla elde edilen ipli düzenek aslında. Bir ucuna şöyle turuncuyla boyadığım yükü, diğer ucuna da uyguladığım kuvveti yazıyorum. Bir ucunda yük oluyor, diğer ucundan da ben kuvvet uyguluyorum. Sabit makara benim ne işime yarar? Şimdi makaralarda ben şöyle yol izlemeyi tercih ediyorum. Yükten başlıyorum. İp boyunca uygulanan kuvvet aynı. Şimdi sabit makaraya bakıyorum. Yüküm benim G kadarmış. İp boyunca burası da G kadar o zaman. Devam ediyorum. Burası da G kadar. Sabit makaradaki prensibim şu. Uyguladığım kuvvet G'ye eşitmiş. Öğretmenim basit makineyi anlatırken siz dediniz ki kuvvetten kazanç sağlayabiliriz. Burada kuvvetten bir kazanç yok. Peki neden var sabit makara? Sabit makara e, biyolojik olarak iş yapma kolaylığı sağlıyor. Fiziksel olarak evet yaptığım iş aynı. Ama bazen şöyle bir şey oluyor. Bir kutuyu, ağır bir kutuyu yukarı doğru kaldırmak bize zor geliyor. Ama bir ip bağladığımız zaman aşağıya doğru asılmak biyolojik olarak daha kolay geliyor. Fiziksel olarak benim yaptığım iş aynı. Hiçbir değişim yok. Yaptığım iş çünkü fizikteki tanımı kuvvet çarpı aldığı yol. E kuvvet zaten makaramın ağırlığı. Aldığı yol hep aynı. İki durumda da aynı miktarda yer değiştireceğim. Dolayısıyla aslında yaptığım iş değişmiyor. İş korunuyor. Sadece kuvvetin yönü değişiyor. Sabit makara kuvvetin yönünü değiştirmeye yarar. Ama sonuçta bir işe yarıyor. Peki diğer makaram hareketli makara. Bu arada makaraları da boyayayım pembeye. Şu benim makaram mesela. Şu da diğer makara. Hareketli makara. Hareketli makarada da prensip şu: makara hareketli dönüyor. Şimdi buradan kuvvet uyguladığım zaman ne olacak? Şöyle üzerine gösterebileceğim bir şey koyayım. Ben kuvvet uyguladığım zaman makara ne yapacak? Şu şekilde dönecek. Yani makaram hareketli bir makara ve dönerek yükselecek. Sabit olan şey, bu düzenekte sabit olan şey ipimin bir ucu. İpin bir ucu sabitse ve makaram sabit değilse, bir yere çakılmamışsa buna hareketli makara diyorum. Makaranın ucuna da turuncuyla boyadığım G yükünü koymuşum. Şimdi az önce sabit makarada yaptığımın aynısını burada yapacağım. Şuradan G yükünden başlıyorum. Buradaki ağırlığım benim G olsun. Yukarıya doğru geliyorum. Şimdi yolum ikiye ayrıldı. O zaman yüküm de ikiye ayrılacak. Gidebileceği iki yol var. İki eşit parçaya bölünecek. Yani ipin bu yanı G bölü iki, diğer yanı G bölü iki. Yani o zaman uygulanılan kuvvet neymiş? G bölü iki. Burada kuvvetten kazanç söz konusu.
Kuvvetten kazanç olduğuna göre yer değiştirmeden de kayıp söz konusu. Peki hareketli makarada eğer ki makaranın ağırlığı varsa, bir de ondan bahsedelim. Eğer ki makaranın ağırlığı varsa G kadar da makaranın ağırlığı olsaydı. O zaman ben yola çıkarken G benim yüküm. G de makaramın ağırlığı iki G ile yola çıkacaktım. Şöyle ağırlık varsa diye yeşille yazayım. Yeşille çözdüğüm ağırlık olduğu durum. iki G ile yola çıkacaktım yukarıya doğru. Yol ikiye ayrılacaktı. Biri buraya, diğeri buraya. Dolayısıyla ne olacaktı? iki G ikiye ayrıldı. Burası G, burası da G olacaktı. Eğer ki makara ağırlığı varsa F o zaman bir tane G kadar olacaktı. Tabii bunların sorularını ilerleyen zamanlarda çözeceğiz. Diğer makaram palanga. Üçüncü makara türü palanga. Palanga dediğimde bir, bir, iki, üç tane birbirine bağlı makara düzeni aslında. Bunların üçü de dönen birbirine bağlı makaralar. Şöyle pembeyle boyayayım makaralarımı. Şimdi palangada da ben diğerlerinde olduğu gibi aşağıdan harekete başlayacağım. Şuradan G ile yola çıkacağım. Şimdi yola çıktığım zaman palangada bu defa şöyle bir durum söz konusu. bir, iki, üçe ayrılıyor. Çünkü bu da bu makaraya bağlı ya. Yüküm benim bir, iki, üç ipe bölünüyor. O zaman her biri G bölü üç. Bu da G bölü üç. Bu da G bölü üç. Bu ip böyle yol boyunca devam ediyor. İp boyunca kuvvet aynıdır. O zaman benim uyguladığım kuvvet G bölü üç kadarmış. Şimdilik e, ilk dersimiz bu kadar. Devamında da makaralarla ilgili sorular çözerek devam edeceğiz.